Merhaba arkadaşlar. Bu, bugün sizlerle birlikte Ejderha Craft serimizin üçüncü bölümüyle beraber karşınızdayım. Bu bölümde arkadaşlar yapacağım şey şu: madene inip elmas set olacağım. Ve arkadaşlar dördüncü bölümde en dördüncü bölümde de Ender Dragon'u kesip serimizi sonlandıracağım. Diyeceksin ki niye böyle bir şey yapıyorsun? Arkadaşlar tek, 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 tek oynayınca çok fazla eğlenceli şey yapamadığımız için arkadaşlar böyle bir çözüm buldum. Bu, bu, bunda Dragon'umuzu, ejderhamızı keseceğiz arkadaşlar. Ardından da serimizi bitireceğiz tamamen. Ben arkadaşlar sonra diğer, diğer serilere odak oynayacağım. Çünkü arkadaşlar bu, bu seriyi çok beğenenler olmuyor. Çok like atıp abone olmuyorsunuz. Ama ejderha mı? Ama oyuna çok güzel bir şey ekledim arkadaşlar. Oyuna Backpack modu ekledim. Hemen şu şu şöyle bakın. Backpack modu ekledim görmüş olduğunuz gibi. Böyle backpacklerimizi yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar. O yüzden şurada da bir tane ejderhaların kavgası oluyor da her neyse ben bulaşmayacağım şimdi. Arkadaşlar bu bölümün sonunda buzların kraliçesini elde edeceğim. O zaman ben küçük bir maden yapıp geleyim. Tamam arkadaşlar. Ben elmas setimi olup geliyorum. Hatta beraber yapacağım elmas seti. Söz, görüşürüz. Arkadaşlar on beş dakikadır maden yapıyorum ve bulduğum şey inanılmaz. Gece gündüz falan oldu. Zombi tarafından da katledildim az önce. Arkadaşlar şurada öyle, öyle bir kutumu da görebilirsiniz. Hatta arkadaşlar bakın modum sayesinde ölüm kutumu açabiliyorum. Ve içinde zombi yumurtası var. Aynen. Evet, ölü kutumun içinde zombi yumurtası var. Hem de yani arkadaşlar ben yap ben koymadım da ölü kutuların içinden saçma şeyler çıkabiliyor. Arkadaşlar bu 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 bu, bu modun yapımcısıyla konuştum. Düm, bunu böyle ayarlamış, şaka olsun diye dedi. Güzel güzel mi oldu yani, işime yaramaz. O yüzden hemen arkadaşlar o yüzden crafting table'ımızı koyalım derken yok. Hemen şuradan ağacımızı da kazalım. O zaman crafting table'ımızı alalım. Treecapitaor modumuz sayesinde beş dakikada şu ağacı hemen temizleyebiliyoruz arkadaşlar. Çok sevdiğim modlardan biri Treecapitaor modudur. Şimdi arkadaşlar hemen bunu şöyle geliyoruz. Crafting table'ı yerleştiriyorum ve elim ve pırıl pırıl bir elmas set yapıyorum. Kask, pantolon, ayakkabı.
Hemen şöyle pırıl pırıl bir elmas setimizi giyelim. Hop şunları atalım. Ay. Demir setler arkadaşlar. Kılıç. Balta. Kazma. Hemen arkadaşlar itemlerimizi yaptık görmüş olduğunuz gibi. Aa, al. Sen kendin. Arkadaşlar durun, kalkanı unuttum. Öl be. Canım gitmiyor zaten arkadaşlar, o kadar güçlüyüz. Geliyor, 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 geliyor. Arkadaşlar kalkanı çok seviyorum da. Döneceğim arkadaşlar. Git, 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 git. Oğlum, İmdat, imdat. Arkadaşlar bu arada su kovası gibi malzemeleri de yapmadım. Bunları da hemen yapayım da arkadaşlar ben bu şu zombilerden kurtulup geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar zombilerden kurtuldum. Oyunu sabah olarak ayarladım ama ama ne yazık ki bu beş dakikamı aldı arkadaşlar. Şimdi, şimdi arkadaşlar şey evcilleştirmem lazım. Buz, bir tane buzların kraliçesi vardı şurada. Onu evcilleştirip yani ko koyun avlamam lazım. Çünkü arkadaşlar koyun avlayaraktan Ben, ben hem kendime birazcık yemek yapmak istiyorum hem de hem de birazcık şey toplamak istiyorum arkadaşlar. Hem de birazcık arkadaşlar yün, yün toplayıp yatak yapmak istiyorum. Bir de arkadaşlar birazcık da et toplamak istiyorum. O yüzden ben bir tane daha şey ben bir tane daha daha şeylerin buzların kraliçesini evcilleştirip geliyorum. Görüşürüz. Evet arkadaşlar beş dakika beş dakika hızlı bir seyirci moduna geçip maden yap. Madene indim ve görmüş olduğunuz gibi eğerimizi taktık. Oh be arkadaşlar özlemişim. Şimdi arkadaşlar şurada yani koyun arayalım. Ba yürü be. Arkadaşlar buzların kraliçesi ev sevdiğim ejderha ya. Arkadaşlar bu arada bakın kontroller şöyle. Bu saldırma, bu yönlendirme. Arkadaşlar in aşağı. Arkadaşlar ben ben ben, ben şuna belki su kovası ha, ne ne nedir falan gidip o tip şeyleri yapacağım. Koyun da alayım, yatak da yapacağım ve bunların hepsini yaptıktan sonra geleceğim de.
Görüşürüz. Arkadaşlar kuleleri bitirdim. Ben de gelmiştim bu arada. Elmas setimiz hazır. Şimdi ejderhayı tek atacağım lan. Gel lan buraya. Saldır be. Saldır be. Yürü be zehir. Şimdi arkadaşlar. Elmamızı yiyelim. Gel lan buraya. Ay. Ejderha. Ejderha vuramıyorum seni ben. Ha. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Bayağı iyi vuruyoruz bu arada. Şimdi arkadaşlar bir sonraki hamlem ağır olacak. Yatak patlatacağım. Ejderham da artık yani onu korumak için. Lan. Oğlum ejder. Ejderha yardım etsene. Arkadaşlar durun. Ha, ölme durumumda şu şuraya kendime bir portal hazırlamıştım. Yine o portalın yerini kırk saatte bulamam diye. Ö Şöyle. Arkadaşlar bloğum da yok ki. Ha. Tamam. Ulan ejderha. Ulan ejderha. Oğlum senin işini bitireceğim ejderham. Ejderham canını okudun ya. Yeter. Yetti bu Celal. Yetti bu şiddet bu Celal. Ejderhamı uyuz ettin ya. Arkadaşlar bu arada kendime bir görev koydum. Ejderham ölürse oyun da biter de. Ha. Arkadaşlar bütün endermenler ejderhaya saldırırken sadece bir tanesine de gözüne bile bakmamış olmama rağmen bana saldırması. Bir de arkadaşlar oyunu bitirmek konusunda hiçbir deneyimim yok. Yok ve, ve oyunu bitirmek için biz ben için diğer YouTuber'ların da benim de tek sorunumuz şu endermenler ya. Arkadaşlar zaten oyunda ejderha modu olduğu için ben bu endermenleri sakine alıp kaldırıyorum bu endermenleri. Yoksa arkadaşlar ben bu oyunu bitiremeyeceğim böyle. Arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar hamlemi? Çaça yaptım. Arkadaşlar üzgünüm, oyunu oyunu böyle bitirmek gerçekten çok kolay ama.
Göstermem sana ya. Besleyelim arkadaşlar. Binelim bakalım canına. Yo hayır ya, yok. Tamam, canı full artık. O P K ile. E nerede? Utanmaz ejderha, utanmaz. Öl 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 öl. Kılıcı, kılıcımın darbesini kafana geçireceğim ulan. Ejderham dur bir yürü be. Arkadaşlar ejderha da bu arada yardım ediyor. Ben görüyorum arkadaşlar. Ejderhanın vurduğu o hamleler var ya. O zehirli ateş. O ejderha ge- gelirken bayağı bir ejderhaya hasar vurduğu için bir nevi ejderha da yani vuruyor. Bilginiz olsun yani ejderha abi hiç vurmuyor, ejderhayı niye getirdin de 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 demeyin arkadaşlar. Ejderha gerçekten o zehirle canını şuraya kadar indirdik beraber arkadaşlar. Bundan elbet bundan evvelinde yapacağım. İşte bu kadar be. Yürü be. Öl öl. Öl deriye, derine bak şerefsine. Yeni nesil mesil falan olmayacak kardeşim. Yallah. O zaman arkadaşlar Dragon'u öldürdüğümüze göre videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir serimizin daha son- sonuna gelmiş bulunduk. Arkadaşlar bi- bi- biliyorum çok kötü bir seriydi ama bi- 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 biliyorum çok kötü seri değildi arkadaşlar. Çok güzel bir seriydi ama arkadaşlar yani çok az bir bölümlü bir seriydi. İlk bölümde ejderhamla uğraştım. İkinci bölümde çok gereksiz şeyler yapmış olabilirim ama olsun arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyoruz. Görüşürüz ve Cerenimo. Bye bye.